At veya eşek eti yemek caiz midir denilmiş. Şimdi Hayber'in fethinde biliyorsunuz Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ilan etmiştir. İnna Allaha ve Rasulehu yenheyanikum an luhumil humuril ehliye. Allah ve Resulü sahabeye ilan ettirmiş. Sahabi ilan ediyor. Diyor ki Allah ve Resulü sizi ehli olan, yabani olmayan eşek etlerini yemekten ne yapmıştır? Nehyetmiştir. Eşek etinin yenilmesi onun için caiz değildir, haramdır. Bunu belirtmiş olalım. Ehli olan eşeğin yenilmesi caiz değildir. Sütü de aynıdır. Çünkü efendim bir hayvanın eti yenmiyorsa, genel kaidedir bu. Eti efendim salyası da mütevellidun minel lahm denir. Yani etinden neşet edip etinden türediği için, meydana geldiği için salyası, tükrüğü, sütü vesairesi falan bunlar ne yapılmaz? Yenmez. Bunlar da eti hükmünde olur. Fakat ata geldiğimiz zaman da at normalde İlah-ı Sünen sahibi Tanevi bu konuyu, at etinin yenme mevzunu çok güzel bir şekilde izah eder. At eti yenmesiyle alakalı İmam Ebu Hanife mekruh olacağını söylüyor ve Hanefi mezhebinde genelde tercih edilen görüş budur. At etinin yenmesi mekruhtur. Çünkü birincisi çok meşhur olan talilde ne geçiyor? Gerekçelendirmede. At, et, at kendisine tazim edilmesi gereken bir hayvandır. Cihat hayvanıdır. Dolayısıyla yenmesi uygun değildir gibi şeyler geçiyor. Fakat başka asıl İmam Ebu Hanife'nin bu konuda delil olarak öne sürmüş olduğu şeyler nedir? Rivayetlerdir. Dolayısıyla birkaç rivayet üzerinden hareket ederek at etinin caiz olmadığını İmam Ebu Hanife söylüyor.
Eşek sütünü hocam kanser hastalarına veriyorlar. Yani ilaç olmaktan.
Yani caiz olmayan bir şeyle değerli kardeşler tedavi olmak da caiz değildir. Çünkü Efendimiz buyurur. Ee, en başta ne buyuruyor? Buhari rivayetinde vardır. Ma halakallahu da'en illa halaka lehu devaen. Allah devası olmayan bir hastalık yaratmamıştır. Fakat efendim ma cu'ile devaukum fîmâ hurrime aleykum. Bu da hadis-i şerifte vardır. Size haram kılınan şeyde şifanız yaratılmamıştır. İşte Hazreti Peygamber Urani, Urani'nin hadisi var işte. Ureyne kabilesine e, bu gibi bazı özel durumlarda cevaz vermiş. İşte deve bevillerinden, sidiklerinden içerek tedavi olmaları noktasında. Fakat daha sonradan bu hükümler kaldırılmış ve bir şey caiz değilse şayet o şeyle tedavi de intifa anlamına, yani faydalanma manasına geleceğinden dolayı onunla beraber tedavi olmak da caiz değildir denmiştir.